Herkese merhaba. 4 Aralık Cumartesi günü bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulmasının işaret ettiği temalar nelerdir, neleri ifade ediyor ve hangi alanlarda etkilerini hissedeceğiz? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Tutulmalar ay düğümleriyle yakından ilişkilidir. Güneş, Dünya, Ay ve ay düğümleri aynı hizaya gelip hizalandığı zaman tutulmalar gerçekleşiyor. Ay düğümleri yaklaşık 1,5-2 seneden beri İkizler ve Yay hattında aksında olduğu için biz tutulmaları bu iki burçta tecrübe ettik. 2022'nin başı itibariyle ay düğümleri burç değiştireceği için bu tutulma İkizler ve Yay aksındaki son tutulma oluyor. Tam güneş tutulması Antarktika'dan, Hint ve Pasifik Okyanusu'nun güneyinden, Güney Amerika'dan, Güney Afrika'dan ve Güney Avustralya'nın güneyinden gözlemlenebilecek olan bir tutulma. 12 derece Yay burcunda gerçekleşen bu tutulma 5 Güney Saros serisi ailesi tutulmalarının etkilerini içinde barındırıyor. Bu ne demek dersek, yani neyi ifade ediyor diye sorarsak, güzel haberler, güzel gelişmeler, kişinin kendini mutlu edebileceği aşk gibi pozitif hissedebileceği, duygusal tatmin yaşayabileceği ve etkilerini sonradan da devam edeceği neşeli ve mutlu bir seriyi ifade ediyor bu seri. Zaten Yay burcunun iyimser, pozitif, ılımlı enerjisi burada etkisini gösteriyor. Öte taraftan bakacak olursak tutulmayla beraber Yay burcunun temsil ettiği temalar yoğunlukla gündemde olacak. Din, felsefe, inançlar, hukuk, basın yayın, medya, yabancı kültürler, yabancı diller, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret bu dönemde daha yoğun olarak gündemde olacak. Bireysel anlamda bakacak olursak da Yay burcunun haritamızda temsil ettiği alanlarda yeni gelişmeler, yeni başlangıçlar ve etkilenmeler hissedeceğiz. Özellikle Yay burcu söz konusu olduğu için bu alanlarda keşfetmek, gelişmek, araştırmak, deneyimleyerek öğrenmek, tecrübe etmek ve bu alanlarda özgürleşme ihtiyacı yoğun olarak gündemimizde olacak ve bu alanlarda bir ilerleme ihtiyacı hissediyor olacağız. Bunlar gayet pozitif konuşmalar ve pozitif gelişmeler. Fakat tutulma Güney Ay düğümü tarafında olacağı için Güney Ay düğümü yönünde olan tutulmalar genellikle birazcık daha zorlayıcı tutulmalar olur. Birazcık daha sıkıntı ve zorlayıcı temalar gündemimize gelebilir. Özellikle 1,5 seneden beri yaşadığımız ve zorlandığımız konular varsa, sürekli kendini tekrar eden temalar varsa bu alanlara birazcık yoğunlaşmak, Bu alanlara birazcık projeksiyon tutmak, yeni başlangıçlar yapabilmek için eğer bırakılması gereken temalar varsa, yapılması gereken temizlikler varsa bu alanda yeniye yer açmak bu anlamda faydalı olabilir. Gene Güney Ay düğümü yönünde bir tutulma olacağı için Yay burcunun gölge tarafı olan abartıya kaçma, aşırıya kaçma ve fanatizm konularına dikkat etmekte fayda var. Yay burcu değişken bir burç. İlerlemek, gelişmek, büyümek isterken sınırları zorlayabiliyor ve bu anlamda da büyük resimde kaybolma söz konusu olabilir. O yüzden birazcık daha planlı olmak, programlı olmak, verimli çalışma adına bize fayda sağlayabilir, faydalı etkiler getirebilir. Bu tutulmaya aynı zamanda Merkür eşlik ediyor. Merkür'ün etkileri söz konusu. Merkür dediğimiz zaman bilgi, iletişim, haberleşme, eğitim, öğretim <clears throat> işin içerisine giriyor. Sesim kısık, kusura bakmayın. Bu anlamda iletişimle ilgili sıkıntılar, basın yayınla ilgili sıkıntılar, seyahatle ilgili zorlanmalar bu dönemde söz konusu olabilir. Bireysel anlamda ifadelerimize dikkat etmekte, büyük perdeden konuşmamaya, abartmamaya özen göstermekte fayda var. Tutamayacağımız sözlerin altına girmeyelim diyorum. Sağlık anlamında bu tutulma ne şekilde etkiler yapabilir derseniz, Yay burcu beden bölgesi olarak kalça ve üst bacak bölgesiyle ilişkili. Kalça kemiği, leğen kemiği, uyluk kemiği, bu anlamda bacakların kas ve hareket kontrolü Yay burcu ile ilişkili. Merkezi sinir sistemi ve siyatik sinir sistemi gene Yay burcu ile ilişkili. Bu dönemde aman spor yaparken abartıya kaçmayın, kendinizi çok fazla zorlamayın. Spor yaralanmalarına olan eğilim birazcık daha fazla olabilir. Beslenme konusunda bakacak olursak karaciğeri yoracak olan aşırı yağlı gıdalara, baharatlı gıdalara dikkat etmekte ve beslenmeye özen göstermekte fayda var. Olabildiği kadar sağlıklı proteinlerle ve yeşil yapraklı sebzelerle sağlığımızı korumaya ve enerjimizi tutmaya özen gösterebiliriz. Böyle hap bilgiler oldu birazcık. Bu tutulmanın hepimize yeni başlangıçlar, yeni açılımlar getirmesini ve attığımız tohumların bolluk ve bereketle geri dönmesini diliyorum. Sağlıkla kalın.